Arka Sokaklar'da yeni bölüm fragmanı neden yayınlanmadı? Haftaya yeni bölüm olacak mı? Ali ölecek mi? Merak edilen tüm sorular bu videoda yanıt bulacak. Videoya geçmeden önce Ali ölmesin, diziden ayrılmasın diyenler videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Bakalım Ali'yi seven kaç kişiyiz? Öncelikle fragmanın yayınlanmama nedeni yılbaşı arasının olması. Haftaya yeni bölümle ilgili şu an net bir bilgi yok. Ancak büyük ihtimalle yeni bölüm ekrana gelmeyecek. Gelişme olursa sizlerle paylaşacağız. Son sahnede Ali kendi isteğiyle Cevher'e teslim oldu. Cevher Ali'yi bağladı. Karnına bıçakla bir darbe vurdu ve Ali bayıldı. Bölüm bu noktada sona erdi. Peki Ali öldü mü? Ali kesinlikle ölmeyecek ve diziden çıkmayacak. Cevher bir süre Ali'ye eziyet edecek. Ancak Şule gizli görev sırasında Ali'nin yerini öğrenecek ve ekip Ali'yi kurtaracak diye tahmin ediyoruz. Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ali diziden ayrılmasın diyenler videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.